Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. 2-3 gündür video gelmiyordu. Daha sık video atmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi artık 3 abonem oldu. Devam edeceğim. Like'larım da artık var. 2-3 like geliyor yine. Siz de abone olmayı unutmayın. <clears throat> Kanal profilini de yaptım. Kendi resmimi koydum. İsterseniz kanal profilini yapmaya bir geçelim. Şu Google artıyı vardır sizde Samsung cihazlarda veya öbürlerinde. Siz onu yaparsınız. Böyle açarsınız. Şu üç çizgiye tıklayın. Ondan sonra profil deyin. Mesela profili düzenle falan diyoruz. Burada fotoğraf falan çekiyorsunuz veya bir şeyler yapıyorsunuz. Bu bir iki gün sonra şey olur. Nasıl diyeyim? Bir iki gün sonra veya bir iki saat sonra, şimdi nasıl desem, her kullandığınız yerde gözükmeye başlar. YouTube'da filan da zaten ben de şu an YouTube'da gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle. Intro seçtim bir tane. Bunu da video başına koyacağım ileri zamanlara. İnternette yavaş çekiyor. Evet, şu intro. 11 saniye bir şey.
Böyle güzel şeyler var. Introlar. Bunları da koyarım video başlarına. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. İşte intro filan tanıttık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugün video gelmeyebilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sesim biraz kötü olabilir. Hastayım. Neyse.